10. Dinlen, gel öne.
Yedi.
Oldu. Tamam, kollar da evet aktif.
Yanıyor.
Sürekli çalışıyor.
Kalkalıyor.
Karnını da sık gücü alalım. Oldu.
9.
Şimdi yok yok.
İşte bilmiyorum, bir sıkıntı var ya. Kesinlikle bir sıkıntı var.
20.
Yok yok, sıkıntı yok, normal. Kollarımız dondu nasıl? Bir sonraki harekette
Benim kollarım çok zayıf.
Kedilere tavuk haşladım. Baget tavuk ve tavuk göğüs haşlıyorum ben. Böyle suyunu da koyuyorum bolca. Şimdi buna koyacağım. Geçen bir yorum gelmişti videoma. Plastik kaba koyma, sıcak şeyi hani sağlıklı değil diye. Haklısınız, evet. Cama koyuyorum şimdi. Sizi dikkate alıyorum yani yorumlarınızı. <laughs> İyice haşlandı güzelce. Bunları didikliyorum. Sonrasında da böyle bir hafta boyunca sokaktaki kedilere veriyorum. Suyunu, tavukları, besleme yaptığım noktalar var çünkü. Hepsine koyuyorum, böyle güzel çorba gibi içiyorlar, yiyorlar. Besleyici de oluyor. Kış aylarında özellikle ben çok yapıyorum bunu. Çünkü gerçekten ihtiyaçları var. Sokaktaki kediler daha muhtaç biliyorsunuz. Mama da koyuyorum ama böyle bir şey de koymak çok hoşlarına gidiyor.
Hayal yardım edeyim mi?
Yo, şuraları sileyim yavaş yavaş Ayten abla. Ayten abla, o şeyin terliklerin olduğu şeyi siler misin?
Canım.
Hani ay sağ ol, teşekkürler.
Ha, süpürdüm süpürdüm. Onu yaptım aklımdayken. Bazen unutuyorum.
Evet, orası terliklerden dolayı çok toz oluyor.
Ha, orayı hallettim canım. Kurutma kaldı. Kurutma bitsin öyle süpür, onun çatıyı sileceğim.
Tamam canım. Geçeceğim onlara.
Çamaşır suyu lavabo için mesela normal çamaşır suyu değil onu kullanıyorum. Falan filan bir sürü var yani.
Bulaşık deterjanı için de o çok iyiymiş çünkü bu.
Tablet de var, sıvı da var.
Hı hı. Ben alacağım işte sıvı. Konsantre ürünler bir tık yüksek fiyatlı ama çok uzun süreli gidiyor.
Öyle mi?
Hı hı. Mesela ondan azıcık koyuyorsun hemen köpürüyor zaten.
Ha. Ha, ben biraz kaçırdım o zaman demek ki.
Çok mu köpürdü?
<laughs> Ben böyle kovaya çünkü bunu hiç kullanmamıştım.
<laughs> Ondan.
Öbürlerini kullanıyordum.
Evet evet. Ben de ilk defa kullandım. Azıcık koydum. Nasıl köpürüyor Ayten abla?
Ha, o zaman demek ki şeyin kapağın ucuyla azıcık koyacağım.
Aşırı. Evet, konsantreymiş o yüzden işte.
Ha, tamam. Hayal senin bu yatak başlığın şeyle beraber bir mi?
Baza ile bir, evet.
Öyle mi?
Niye, ne oldu?
Bu arkasına hep gözüm takılıyor da.
Ay evet, ben de çekmek istiyorum ama o kadar ağır ki yatak.
Ya çekemez miyiz sence?
<laughs> Bir deneyelim mi Ayten abla ya? <laughs> Çok güzel olur. Vallahi orası çok kirlidir biliyor musun?
Ben onu sana diyecektim de. Şimdi aklıma geldi. Dedim hani istiyorsan şimdi veya başka bir zaman.
Ay çok isterim ya. Bir onu çekelim, tamam geliyorum.
Gel o zaman.
Şimdi.
Ama şurası ıslak, kayma, dikkat et.
Tamam tamam canım.
Ben önce şeyini merak ettim.
Bayağı ağır ya, nasıl çekeceğiz?
Bir mi ayrı mı diye ona göre.
Bir bir.
Şimdi
Tutalım mı şöyle?
Ben görüyordum da.
Uy, şuraya bak. Tokalar, fındığın oynadığı tokalar falan. Yani tahmin edebiliyordum ama bunu.
Evet. Ben cesaret edemiyordum.
Ay.
Ya,
Evet, tek başına çekilmez bu, çok zor.
bir de şey şu bir mi değil mi diye sana soracaktım.
Ağır. Evet, şurası 1 1 1.
Neyse yok. Aslında bak bir tık daha kaydırabilirsek. Hayal.
Evet.
Şu alt şurayı kurtardık mı bilmiyorum. Bir tık daha.
Tamam, dur. Bekle. Arkası da o mis gibi oldu vallahi. Burada herhalde 3 yıldır geldiğinden beri hiç çekmedik Ayten abla.
3 yıl oldu mu Hayal?
Oldu. <laughs> Oldu. Evet, iyice şöyle bezle böyle elimizle aldık. Oh. Güzelce temizlendi. Şuraları da şöyle.
Doğru, ben neredeyse ikinci buçuk geçeyim mi?
Olur olur, geç Ayten abla.
Gerçi senin odan da var da orayı süpürdüm, toz alacağım, camı sileceğim.
Tamam. Mutfakta ben tezgahların üstünü, dolapların kapaklarını sildim.
Üstü, en üstü kaldı bir de şey.
En üst kaldı, bir de raf kaldı.
Tamam, bu taraftaki var.
Raf var ya, aynen.
Tamam canım.
Şunu şöyle şuraların hep saç takılıyor.
Vallahi Hayal sana helal olsun.
<laughs> Niye kız?
4 tane kediyle şu ev, şu ev böyle fıstık gibi, kale gibi.
<laughs> Değil mi? Ama ben düzenli rutin yapıyorum hep bunları Ayten abla.
Yemin. O yüzden bu şekilde zaten.
Yoksa başa çıkamayız.
Ben seni anlatıyorum dedim ya kahvaltı.
19, 20. Burada tam yanlarda küçük daireler yap. Tam yanlardasın. Bir tık daha küçük. 5, 6. Şimdi birleştir bacakları yukarıda. Dizleri kendine çek. Topuklarını birleştir. Dizleri yanlara aç. Topukları birleştir.
Böyle mi?
Hayır. Topukları birleştir. Dizini yana aç. Sadece dizlerini aç. Topuklarını birleştir. Buradan evet.
Şu kayış nerede kaldı?
Kayışlar içeride kalsın. Tam içeride. Buradan topuklarınla çek. Kendini ileriye doğru it ayaklarını. Aynanın tepesine doğru değdirmeye çalışıyorsun ayaklarını. 2, 3. Hareket hissediyor musun bacakta? 4, 5, 6, 7, 13. Çek iyice 14, 15, son 5, 4. Harika, tamam, bırak. Şimdi çapraz tut büyükleri.
Dirseklerine geçir. Çapraz.
Çok mutluyum.
Oo, yaptırıyor.
Çok
<laughs> Harika.
Çok mutluyum hocam.
<laughs> Şimdi burada aç geriye.
Yaşasın.
2, harika. Kürek kemikleri arkada sıkışıyor. Çok güzel. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 5.
Peçete alalım yani.
Peçete genel problemimiz. Arabada niye peçete yok?
Senin alman lazım.
Ama burnu akan sensin.
Olsun. Yuvayı dişi kuşkuna.
<laughs> Peçeteyle bunun ne alakası var?
Abi erkeğine bakmak zorundasın. Başka çare.
Allah Allah Allah.
Allah Allah. Kim dedi bunu ya? Dur burnum akıyor.
Çağlar'a diyorum ki <laughs> dur burnu akıyor, peçete de alamadı hala. Öksürüyor da. Diyorum ki bizim gibi manyak yoktur. Arabası olup da titreye titreye bu soğukta yürüyen.
Yürüyen.
<laughs> AVM'ye bırakmıyoruz arabayı biraz yürüyelim diye.
Hava alalım.
Hava alalım diye. Ama şu anda titriyoruz böyle yürürken. Aynı zamanda öksürüyor.
Ben hastayım zaten.
Ama o alerjik.
Evet.
Biz şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Bugün pazar ve dedik ki sabah kahvaltıya gidelim. Akmerkez'e gidiyoruz. Kahvaltı yapacağız, sonra biraz alışveriş. Öyle bir şeyler. Sizi de birlikte götürüyoruz yanımızda. Orada görüşürüz. Çok güzel görünüyor. Nasıl büyüdün sen? <laughs> Söyle ya, herkes duysun.
<laughs> Çay ekmek basıyordum.
Ah.
<laughs> Gerçek bu.
<laughs> Al. Az önce yiyordun. Bir tane ekmeği çayla yedi ya.
Bu az önceydi.
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim. Sonra doyuyor kahvaltı gelmeden bütün ekmekleri bitiriyor. Ben de şuraya koydum ekmeği. Hı. Orada dursun.
<laughs>
<laughs>
Aa,
Kaşla göz arasında Pelin'i aradı ve bir ekmek daha aldı arkadaşlar. Şuradan çalmış.
sen çok yakışıklı olmuşsun ya.
Yani bu nasıl bir zevk ya? Ben anlamıyorum gerçekten. Bak.
Çay çok bitti.
Happy Moons'un kahvaltısı. İçtik çünkü.
Lezzetliydi ama. Değil mi?
Evet, güzeldi. Acı değildi çay. Ama ekmeğimiz bitti. <laughs>
Yine alırız. O iş kolay.
Farklı bir yerde gibiydi. Çok
Yurt dışında gibi duruyordu değil mi?
etrafı, yapılanması.
Balkonlar uzun ya, ferah.
Evin malzemeleri de çok güzeldi. İçindeki kapısı, banyosu, işte parkeler falan bayağı güzeldi.
Doğru.
Arkanı döndü. Yo, çok güzel oldu. Bana dön bakayım.
Bol ya.
Aa evet.
Bayağı bol baksana.
Dökümlü biraz. Ama güzel. Yakışmadı mı? Evdeki polara benziyor.
Evet.
Ama güzel.
Bana bol ama şöyle kullanalım.
Bu çok güzel oldu bence. Diğerine göre.
Oldu mu?
Evet, arkanı dön bakayım. Evet, bu daha iyi.
Nasıl oldu? Oldu mu?
Yakıştı. Bir misafirimiz var. Ay çok güzelsin. Korkma korkma. Pişt. Hem pufidik hem smokin. Bu bir şans olmalı. Değil mi? Yerim seni.
Şimdi bu ütüyü getirdim. Aslında size böyle şey çekmek istiyorum. Denemeli yani göstermek istiyorum. Ben YouTube'dan izlemiştim birkaç videosunu. Çok güzel ütü yapıyordu. Ben ilk o çeyiz alışverişini yaparken bunu almıştım Koçtaş'tan. Oradaki kadın çok güzel olduğunu söylemişti. Ama gerçekten 3 senedir kullanıyorum ve berbat bir ütü. Hem çok ağır hem de hiç güzel ütülemiyor yani. Böyle bayağı bastırmanız gerekiyor açılması için falan. Yani çok zor bir ütü. Dayandım, hani direndim, almadım, böyle idare ettim. Ama kötü. Bunu kullanıp da memnun olan var mı acaba bilmiyorum. Çok kötü bir ütü. Neyse, sonra araştırmalarım sonucu ne alacağımı bilmiyordum yani. Hani hangi ütüyü almalıyım hiç o konuda araştırma yapmamıştım. Çok dikkat etmiyordum yani. O yüzden erteliyordum hep diyeyim. Şimdi bu ütüyü gördüm. Çok güzelmiş, yorumları falan harika. Bütün platformlardan da baktım. Yorumları güzel. Videolarını da izledim. Çok memnun herkes kullanan. Ben de gittim bugün Media Market'ten aldım. Media Market'te indirimli miydi bilmiyorum. 4300'dü. Ama Philips'in kendi mağazasına gittim. Orada mesela 6800'dü. Nasıl oluyor bilmiyorum. Bu Philips'in Azur modeliymiş. Tabii ben de araştırmaya başlayınca öğrendim ki bu bayağı sevilen bir ütüymüş. Şöyle bayağı da büyük arkadaşlar, bakın hani online'da baktığınız zaman küçük görünüyor. Kablosu da bayağı uzunmuş. 3000 wattmış. Kumaş tanıma özelliği varmış. Burasının hiçbir şekilde yapışmıyormuş. Kayıyor gibiymiş. Ütülerken de size göstereyim. Şu an hiç ütüm yok. Biraz biriksin. Yaparken de size göstereceğim. Şöyle tasarım da bu şekilde. Diğer ütüler gibi değil. Böyle.
Yani gayet hoş duruyor. Bakalım ütüleme kısmında göstereceğim. Şu kısım hiç bilmiyorum ne. Şu an açıldı. Bu ne bilmiyorum. Bakarız. Hiçbir bilgim yok. Kilitledim herhalde şu an. Böyle. Böyle bir ütümüz oldu. Hayırlı olsun. Arkadaşlar yere bakıyor. Çek. 2, 3, 4, 8, 9, 10. Geçen hafta vize için başvurmuştuk. Pasaportlar geldi ve ne kadar vermişler tahmin edin. İspanya'dan başvurmuştuk. Kendimiz başvurduk bu sefer. Turla başvurmadık. Evrakları hazırladık. Siteden randevumuzu aldık ve başvuru yaptık. 3 aylık vize çıkmış arkadaşlar İspanya için. BLS'nin kendi sitesinden başvurmuştuk. Hayırlı olsun bize. Biz yazlığa geldik ve bunu da yanımızda getirdik. Geçenlerde böyle bir süpürge aldık Koçtaş'tan, şarjlı, dikey. Geldik şimdi bunu bir deneyeceğiz. Birlikte açacağız. Bakalım gücü vesaire nasıl. Hadi sen aç. <laughs> Yazlığa aldık, yani kayınvalideme aldık. İstiyorsan eve götür bunu. Değil mi? Eve götüreceksin.
Bir bakayım hoşuma gidiyorsa.
Hoşuna giderse götürürsün aynen.
Güzel süpürüyorsa.
Evet, orada denedik, güzeldi.
Orada.
Bakalım beğeneceğim mi? Ben beğendim. Çekmesi falan güzeldi. Halıda merak ediyorum. Halıyı nasıl çekecek? Biz bir açalım, kuralım, sonra size gösterelim. Gücünü vesaire evi süpürürken. Azıcık şarj ettik. Biraz size gösterebilelim diye. Şimdi halıyı süpüreceğiz. Hadi sen süpür. Bastım bir kere. Evet. Şuradan da çekme gücünü ayarlayabiliyorsun. Bas mesela. Bir tane daha basarsan daha hızlı çekiyor.
Hmm.
Evet.
Ama çok hafif.
Hafif değil mi?
Bayağı hafif.
Sen hafif istiyordun zaten.
Evet. Gücüm yetmiyor yoksa.
Basılı tutmana gerek yok. Bir kere basacağım.
Bir kere bassan yeter.
Bitti şarj.
Şarjım bitti. Evet, tamam.
İyice dolmadı.
Tam şarj etmedik çünkü.
Güçlüsünü açınca bitiyor.
Evet, en güçlü de açınca bitiyor. Açmadık bilerek. Şuraları şöyle ışıklı ya bu. Bakalım nasıl olacak. Şu an ilk kademede çalıştırıyoruz.
Sesi de çok yok değil mi? Rahatsız edici değil.
Yok, çok güzel hem de hafif. Çekme gücü de güzel.
Evet.
Beğendim. Bak şuralarda tozlar var. Balkona da yapalım mı?
Evet, balkonu yapalım hadi.
Sert zeminlere de oluyor mu?
Evet, sert zemine de oluyor. Halıya da oluyor. Sadece bir başlık çıkıyor içinden. İki yeri de alabiliyorsunuz bu başlıkla.
Önde olması.
Havayı öne veriyor. Sen öyle istiyordun zaten. Şuradan çünkü eline verince elini üşütmüş.
Evet.
Bizim iş yerindeki makine. Bu önden veriyor. Onu da söyleyelim. Hava önden geliyor.
Çok güzel o yüzden.
Evet.
Rahatsız etmiyor.
Evet.
Şunlar boya damlaları olduğu için toz değil yani.
Evet, onlar boya damlaları tabii ki. Şöyle şuraya doğru gel bakayım. Şimdi içeriye doğru gireceğim. Biraz da halıyı süpürmek istiyorum.